T C. Ee, Raid, Raid base'i mi attınız?
Dışarı gel dışarı. Sahipten gitsin. Hayır abi.
Aynen aynen attı attı gel gel. Sen çıkış kapısına gel Gani'nin o tarafa.
Geliyorum.
Bekle. Bekle çıkma. Tamamdır. İkisine yetki al sağda ve solda.
Alamıyorum.
İki tane mi var taret? Aa dur, ikincisini ben almadım.
Alamıyorum.
Sen yetki almadın mı Halit buradan?
Bir. Nereden?
Şu arkandan.
Bu aldım.
Nasıl alamıyorsun peki?
Bir, bir, bir hiçbir şey göstermedi. Hiçbir şey çıkmıyor ama.
Halit bu tarafa gel. Bu tarafa. Adamın T C'sinde oluyorsun. Arkadan. Ha.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor ya?
Abi nasıl çıkmıyor ya?
İnşaat yetkisi vermiyor ki burada.
Abi azıcık uzaktan. Azıcık uzaktan.
Valla burada ben, bende, bende burada yetki yok. Hiçbir şey vermiyor.
Abi sen bir yerden yetki almamışsın.
Şunun üstüne çık, şunun üstüne çık.
He, ben bir yerden yetki almadım. Doğru. Multi şeyden. Bunun da şifresi yanlıştı.
Şundan almadın gel. Orası uzak abi, orası değil. Sen bundan alacaksın gel.
Aldım da onlar
Abi aç diyor işte ya. Hiçbir sıkıntı yok.
aldım. Bunlar.
Daha yeni mi aldın? Evet abi daha yeni almış.
Aldım diyor.
Çık şunun üstüne abi, etki al. Şuraya gel. Şuraya şöyle dur, etki al.
Heh, şimdi geldi bak. Demin gelmiyordu.
Tamam Emre abi loot'ta yeri neresiydi?
Şundan aldınız mı abi?
Yani diğerini de.
Şundan aldınız mı?
Yok.
Ben aldım aldım ikisinden de.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam mı?
Başla başla yarmaya başla.
Nereden geleceğiz onu söylesen.
Bize bakan yerde bir yerde işte. Ayak sesimi aldım.
Zannetmiyorum.
Soldan.
Varsa ve taret var. Şuradan mı yarayım?
Oradan ya da soldan. E, oradan yer gitsin aynen.
Aynen aynen.
Temiz olur ya. Etrafa yatak attınız mı?
Halit abi istiyorsan videonu aç. Ya da Halit abi sen at roketleri al. Videodayken. Bak şuraya doğru atıyorsun Halit abi. Dört duvarı görecek şekilde.
Nereye? Nereye?
Bir dakika bekle.
Sıkma silahla.
Şu tam ortaya abi bak. Dört duvarı görecek.
Dört duvara.
Ha, biraz uzaktan sık hafif. Aynen.
Eli gidiyor üstten. Tamam devam devam.
Sen devam et Halit abi, durma.
Bekle Halit abi.
H Q.
Vur şunu vur.
Bekle. Sen atmaya devam et. Tamam, ben evden C dört alacağım.
Aynı yerden mi? Dört köşeden.
Oğlum C dört Umut. Heli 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 Umut nereye gidiyorsun?
Nerede? Bize mi geldi?
Heli bizi darlıyor.
C dört almaya gidiyorum ya. Geliyorum.
Abi heli geldi. Umut gitme bir yere. Adam sıkacak. Bırak şimdi C dördü ya. Roket attı, roket attı, roket attı. Ya cebinde roket mi geziyor bu adamlar? La ilahe illallah ya.
Çok uzakta ya.
Roket attı tekrar. Adamlar cebinde roketle geziyor. Ha, Halit sen, sen devam et.
Nereye? H Q'ye mi sıkayım direkt?
H Q abi, H Q, H Q. Adamlar orada H Q.
Devam et, devam et. Seri seri.
Araba gitti.
Valla nasıl hit atıyor? Benim bandajım yok ya. Neyse.
Olaya bakar mısın ya? Adamlar cebinde roketle geziyor ya.
Son roket.
Şaka gibi be. Halit dikkat et. Bak adamlar sana sıkacak.
Ee, bitti. Roket var mı daha?
Hiç roket. Al abi al.
Onlar gelecekler geri. Acele edin, acele edin.
Bir dakika. Sen yenile.
Umut zemini neden kırmadık biz abi?
Zemini kırın abi, fark etmez.
Zemin metalmiş ya. Bir dakika, bir dakika.
Dur dur dur.
Mermi almaya gidiyorum ben.
Şey var.
Mermi mermi.
Seçil var. Nereye gidiyor?
Bir dakika, bir dakika. yedi yüz canı kalmış. İkisi de aynı. Tamam, metal dal oraya. Abi zemini gördünüz metal. Neden H Q'ye giriyorsunuz ya?
Bitti.
Getiriyorum, mermi de alıp geliyorum.
Biri sıkıyor susturucuyla. Allah'ım. Halit.
Sen metal demiştin Emre abi.
Halit içeri gel, içeri gel.
Ben ona göre ayarladım.
H Q'yu basmış adam da aşağısı zaten metalmiş. Neden H Q'ye girdiniz ki?
Ben görmedim bile orayı. O anda adamları sıkıyordum.
Orospu çocuğun biri susturucuyla sıktı bir yerden.
Yedin mi?
Ya taret var, sıkıntı yok.
Halit birine sıktı. Halit çok dolaşma.
Şeyi geliştirelim mi? Neyse ya.
Ne sıktı o taret?
Bilmiyorum. Sağdaki sıktı, sağdaki.
Halit abi roketleri al.
Neredesin?
Bekle. Canına bakacağım. Bekle, C dörtten sonra atarsın. Canına bakacağım da. Hemen atma. Bekle. yüz altmış canı. Roket at.
Yerinde. Tamam, dağıtmana gerek yok. Roket. Tamam, ev bizim.
Direkt T C ben odun alayım oradan geliyorum. Koruyun abi. dokuz yüz altmış odun mu? O gövde mövde. Çek abi çek. O kartlara bak.
Dışarıdan ses aldım sanki.
Biri atlı gidiyor.
Metal niye çıkmadı oradan ya?
Devamında vardır belki ya, bakarız.
Sandık basacağım. Sandık basamadım ya.
Sıkıntı yok ya, eve taşı.
Tamam tamam.
Roket atarı eve bırakalım bence, daha işimiz kalmadıysa yoksa.
Yok aynen.
Belki diğer tarafı da patlatalım yoksa.
Yani adamın şansına tüküreyim ya. T C varmış burada. Cebinde roket de geziyor pezevenkler ya. Biri raid atarsa dalarız diyor herhalde.
Siz ne yapıyorsunuz evde?
Yemleri taşıyorum.
Etrafta gelen giden yok.
Sanki bir ses aldım gibi.
O kadar yaklaşamaz ya. Taret sıçar ağızlarına. Tezgah üç.
Ben roketi eve bırakıyorum.
Tamam bu abi.
Kapılar neymiş lan? Tezgah iki, tezgah bir.
Çünkü o helikopterden nasıl sıkıyor ya? Şaşırdım.
Adamlar. Pro pro. Kim o? Evin içine giren kim, bizden mi?
Ben ben. Başka birisi gelemez ki.
Neden bir fakir bakayım.
Siz evden bir şey aldınız mı şimdi?
Hayır. Bu arka tarafında loot var mı Emre abi? Sence?
Vardır ya, gireriz ne olacak? Keyfe keder gireriz ya yavaş yavaş.
Halit abi roketleri alıp gelsene.
Roketi şimdi bıraktım ya.
Roket kap- kapıdan gireriz. Patlayıcı mermi basın ya da ben geleyim halledeyim. Bir roket artı patlayıcı mermi de kapıdan dolanacağız, yapacak bir şey yok.
Roketi ben mi alayım sen mi alacaksın o zaman?
Al al gel, sen de yardım et. Emre abinin şu an orada sıkıntısı yok. Taretler koruyor.
Aynen öyle, ben hallettim. Tamam, T C koydum ben ya. Bir merdiven getirin be gelirken.
Tamamdır.
Ha, gerek yok, yapı yapacağım tamam. Ev zaten eriyormuş ya bunların.
Kapılardan devam etmeye gerek var mı? Hatır, sen en son oraya girdiğinde sandık var mıydı? Bir bak bakayım oradan. Tezgah üçün oradan.
Bak şeyler vardı. Burada bak bir iki seviye iki tezgah daha var. Kapıların ca- canları o kadar az kalmış zaten, erimiş ya.
E, onu aldım ben.
yüz elli canı var. Bir tezgah iki daha aldım buradan.
Buradan bizimkiler mi atladı?
Tele takılan bizden değil mi?
Evet.
Vallahi inşallah bizdendir.
Bendim bendim.
Halit.
Erimiş sülfür var mı evde hiç?
Halit abi.
Ne var mı?
Erimiş eritiyordun ya. Ne oldu onlar?
Şey, e, farm, bu diğer base'de var orada şeyden erimiş. Bir de eve de biraz bırakmıştım.
Hmm, buraya hmm, lazım ama neyse önemli değil. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam ederiz.
Çift kapılara bak burada. Sur kapısı da var.
Roket atar sende mi Halit abi?
İçeride şeye bıraktım. Gelen var.
Vur abi.
Bir kişi galiba bunun.
Çıplakmış ya burada. Allah aşkına baksana. Üç tane taşla gelmiş buraya.
Kafamıza atacak. <laughs>
Aynen.
Halit abi roket atarı nereye koydun?
Burada burada. Yanımızda. Dışarıda kapının hemen orada.
Sende mi şu an? Ben sandıkta bulamadım kapıdaki.
Burada lan burada şimdi attı.
Ha, tamam. Çocuk bir de normal roket attı değil mi?
He.
Hızlı da değildi o. Roket atar nerede?
Orada surun şeyin T C'nin orada. Gel.
Hı.
Umut. Vay anasını ya.
Geliyorum.
Uyuyor uyuyor. Rokette üç tane roket var burada. Al. Al attım yere.
Halit abi gel.
Burada bir zarar ettiniz. Burası zaten metaldi.
Ee, sen hatırlıyor musun nerede olduklarını? Buradan mı devam edelim?
Git böyle ya. Ha.
Tamam. Halit abi bir tane roket at. Al şurada roket atarlar. Dört tane.
Roket mi? iki yüz canı var lan.
H Q'ye değil ya, kapıdan gireceğiz.
Kapı kapı aynen.
Kapıya mı atayım?
Kapı kapı. Bak tekli.
Çekil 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 çekil.
Sen orada görüyor musun o kapıyı? Cici man. Bir dakika pompalıları boşaltayım. Oh içerideyiz.
Yetki bizde zaten ya.
Yetki bizde değil. Almadınız siz.
Ha.
Yapma dedim.
Aha, mermiyi aldım zannettim.
Gelmeyin dedim. Gelmeyin dedim.
Neyse dışarıdaki yataktan geliyor. Almanıza gerek yok lootumu.
Nerede T C?
Bir şey yok ha. Kapattım.
Sen de mi öldün Halit abi?
Yo. Ben girmedim ki. Ben dışarıdaydım.
Tamam. Temiz. Allah'tan kapılara çıkmış.
Tamam, girebilir miyim Emre abi şimdi?
Evet. Silahlar burada da ya çok bunlar ne yapmış ya? Çer çöp amına koyayım.
Sorry.
Beş tane seçil ne ya?
Kötü bir hata.
Kapı.
Hazmatları alırım.
Oo, sülfür, sülfür. Güzel. Malzeme çıktı. Kendi pompalısı vurdu o zaman bu Gani'yi. Yoksa uyuyor mu lan bu hala? Öldürmeyin de bizim öldürüm belli olmasın.
Şurada on tane sülfür var, yere attım.
İyi lan bir sürü şey.
Bunları alabilen alsın. Arkanızda.
Nerede?
Pompalı tuzağı.
Orada.
Pompalı uzaklarını alsanız öğrenelim ya onları.
Alacağım alacağım.
Eve de koyarız. Biliyorsun benim beyde çok işim önemli. İtemleri yere atalım mı almasınlar.
Alacağız tabii ya. Kapısı çıktı.
İkinci
Sur kapısı hem
Yukarıda bir şey var.
katında bir şeyler var mı?
de üç tane.
İkinci katında bir şey. Emre abi, ikinci katında bir şeyler var mıydı?
İlla ki vardır ya.
Ne?
Vardır vardır.
Ben geçeyim abi, sen çık, benim üstüm boş zaten.
Öldü o ya, çıplak herhalde.
İkinci katında bir şey var mıdır? Devam edebiliriz.
Ye- Üst katı yeni çıktılar. Edelim malzeme varsa. Kükürt de çıktı zaten. Patlayıcı mermiyle devam.
Çok yok ama bir kapı kırabiliriz belki. Ha, roket varmış, kırabiliriz.
Roketi oraya nasıl atacağım?
E, buraya vurursun şuraya köşeye doğru. Şurası basar ya. Ama şu pompalı uzaklarını al önce.
Odunu kim aldı? Odun vardı şurada biraz.
Ha, tamam, çekiç bende, al. Hadi attım Emre abi arkana. Pompalı uzaklarını seç. Şurada bir, şurada iki, şurada üç. Gel Emre abi, burası şu an güvenli. Taş zemini kırmadıkları sürece. Aha, burada iki tane daha varmış. Çok iyi.
Ne o?
Ne?
Fazla. İkinci katta.
Var var daha tuzak dolu ya. Bunların yerini bana gösterdi ya. Bak dedi buraya tuzak koydum, buraya tuzak koydum.
<laughs>
O zaman ikinci katında bir şeyler vardır ya bunun, değil mi? Aa burada metal kapı var. Metal kapıdan devam edelim. Garajdan
Araba araba alev aldı içeride.
Sen neredesin ya?
e, tamam tahmin edelim. Halit abi.
Ha.
Şuraya roket at bak bak.
Çift kapıya mı?
Hı hı. İkinci kat zaten.
Tamam.
Dur bekle şey atsaydık. Pompalı uzağını. Neyse. Ölmedi Allah. Araştırma masası var. Bir kasa kömür. Ee, garaja devam edelim.
Adamlar bizi kesiyor solda.
Sol neresi ya?
Senin solun mu?
İki.
Ha, o, o bir daha bakamaz.
Ee, pompalı uzakları aldın mı?
Oo, şu iki taneyi de alayım.
Onu dedim ya. Halit abi.
Ha.
Neredesin?
Gene bakıyor. Bunların A K'leri M K'leri yok ya piyasada.
Dedim ya belki ikinci kat.
Çatıya, çatıya mı koydu acaba?
Ok atıyor ya da. Allah. Neyse Halit abi sen garaja atmaya devam et.
Atayım mı?
Ha garaja garaja. Yaklaş.
Şöyle yapalım mı ya? Alın şu yetkiyi.
Buradan atarsam ölmem herhalde, değil mi?
Halit abi buradan da atabilirsin. Neyse at. Ölmezsin. Garaja.
Son roket.
Tamam daha atma abi. Patlayıcı mermi.
Bitti, bitti zaten.
Yok daha var bende. Üç tane daha var.
Çok az bir odun lazım. Var mı size?
Burada pompalı daha var. Emre abi al istersen.
Geliyorum. Tamam, yetki aldınız zaten. Korkmaya gerek yok.
Çekicim yok. Ha, neyse odun varmış tabii diye.
Tamam geliyorum ben ya. Bırak pompaları toplarım.
Ee, adamlardan roket falan çıktı mı?
Yok ya. A K'leri falan nerede bunun? Çatıya çıkacağız ya. Bunlar silahları ya çatıya koydu.
Eriyor zaten ya. Erimeye bırakır bakarız sonra.
Ee, Halit abi.
Hı hı.
Roket al şu roketi. Bir tane roket at. Buradan atabilirsin ya.
Bir dakika.
Tam köşeye iki kapıya birden.
Yo yo, roket atarı bırakmıştım da.
Diyorum bir dakika.
Ha, niye bıraktın abi? Devam edeceğiz ya.
Gemi gelmiş lan. Oha. Heh, üç sandık hem de. Ne alaka gemi? Patrol gelmedi daha.
Normal abi saat dört.
Hangi garaja? Bu yukarıdaki mi?
Yok abi gel. Şuraya doğru gel.
O ses neydi abi? Siz mi attınız?
Bir şey yapmadık.
Yok. Biz bir şey atmadık.
Silah sıktılar da.
Okla falan da vurdular belki. O garaja mı?
Bak hadi. Şuraya doğru Halit abi at. Bak.
Buraya.
Heh, aha. Mermi attım ya.
Tamam.
Görüyorsun.
Tamam.
Biraz daha uzaklaş. Öyle at. Halit abi şu ortaya bak.
Heh.
Tamam.
Tamam çık.
Tamam bekle. Patlayıcı sıkacağım. Uzaklaş Halit abi. Tamam dokuz canı var Halit abi çık.
Bu ne ya?
Bir roket yapıştır. Güzel. <laughs> Emre abi et.
Roket mi? Sonuncu. Nereye?
Kapıya işte ikisine birden. İki tane vardı değil mi?
Ha, etin olduğu yerdeysiniz.
Bir kapı.
Etten devam etmeyin. Ondan sonrası boştu. Nereye gidiyorsunuz şu an?
Harbi mi? Mazgal var, şey var, barbekü var, dolap var.
Hemen bakıyorum bir dakika.
Sağa doğru bir kapı var. Çünkü orası da loot odası olabilir mi? Bak şu metalin arkası.
Bir şey diyeyim mi size? Bunların silahları kulede olabilir ve buradan garaj gözüküyor. Oraya niye sıkmıyor?
Yok yok. Buradan aşağı iniyorsun. Aşağı iniyorsun Umut.
Ha, tamam. O zaman şeye mi girelim?
Buradan eğilerek aşağı iniyorsun.
Şuraya mı girelim?
Yukarı çıkalım aynen.
Tamam. Halit abi şuradan at garaja.
Oradan eğilerek aşağı iniyorsun. Alt kata geçiyordun doğru.
Halit abi gel buradan garaja at.
Son roket ama.
Tamam at at.
Bitti. Ben geliyorum hemen.
Emre abi kay biraz.
Geçin Allah belasını versin.
<laughs> Değil mi? Ya bir insan niye seçi basar ya? Şu yarım duvar ne alaka? Fake mi koymuşlar?
Geliyorum.
İlginç. İkinci kata koymak yerine. Gerçi oraya merdiven yapıyor. Aa, Emre abi bir gelsene.
Geliyorum.
Bak şuralar ne? Loot odaları olabilir mi?
Tamam.
Yarım duvardan koymuşlar. Şuraya da bak çerçeve koymuşlar.
Hiltileriz ya.
Aynen o yüzden dedim hani şey yapalım mı? Ee, şuraya bir şey yapalım. Tam ben yapacağım. yüz yirmi canı var. İki seçil lazım. Evet abi. Bir saniye.
Geliyorum, buradayım.
Kaç kaç kaç.
Allah. Ananı avradım.
Vurdu mu sana?
Vurdu.
elli sekiz canı var. Patlayıcı mermi mi atayım? Aynen.
Burayı kulemiz mi yapsak ha? <laughs> Kapıları kestik zaten.
<laughs> Bizi raidlesinler sonra.
Kırdık zaten. Ne oldu iş?
Loot var da bir saniye.
Yukarıdayız.
Kaysa, sana zıplamam lazım.
La?
Elektrik yeri var, yataklar var.
Buradan niye atlayamadın sen onu anlamadım.
Kuleye çıkış var.
Lan buranın kapısı açık ya.
Nasıl bir bez ya?
Boş değil mi?
En tepedeyim şu an. Boşa girmişiz. Kuleden aslına baksak olurmuş.
Zaten merdiven de atılı baksana hazır.
Siz oraya nasıl çıktınız ya?
Ama bu ikinci kat bir şey olma ihtimali var mı yoksa? Gerçi öyle ikinci kat görüş yok.
Yok boş boş.
Fake yapmışlar ya. Belli.
Yarak gibi bir şey yapmış. Halit biraz geriden atla. Geri git.
Şurada bir şey var mıdır Emre abi? Bak bir.
Eğilmene gerek yok. Direkt zıpla.
Emin misin? Buradan aşağı direkt aşağı iniş var. Sandık mandık yok değil mi hiç?
Yok yok direkt aşağı eğilerek gidiyorsun oradan.
Sandık yok yani hiç değil mi?
Aynen.
O zaman bunlar silahları nereye gömmüşler?
Kaybetmiş demek.
O zaman bilmiyorum yani.
Kuleye çıksana bir tane atlı geldi arkaya.
Kulede evin arkasında mı?
Aha, şu taraf.
Hani
Silahlı mı?
iki yüz yönü.
o gitti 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 gitti.
Neyse biraz kulede kalalım ya. Çıkın bakayım şuranın keyfini yaşayalım. Hadi Barit. Umut. Hayır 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 hayır.
Abi çok yüksek ya. Merdiven için. Şundan yapsam.
Ya atlıyorum ben oraya tekrar.